Kayseri mutfağından karyağdı. Hamuru için iki yemek kaşığı kakao, bir çay bardağı pudra şekeri, bir paket kabartma tozu, bir paket vanilya, iki su bardağı un, iki adet yumurta, bir çay bardağı sıvı yağ, iki yüz elli gram katı yağ. İç harcı için bir su bardağı Hindistan cevizi, bir su bardağı toz şeker. Şerbeti için bir su bardağı toz şeker, iki bardak ılık su.
İki yumurta sarısının iç sarısı içine akı ayıracağız ayrı bir kaba.
Sen yap onu hadi bak.
Tamam.
Orada.
Şöyle yaparım.
İşi ehline bırakalım.
Bunun akını ne yapacağım?
Şey bunu Hindistan ceviziyle karışım yapacağız. İçine doldurmak için.
Ha, akını da kullanacaksın yani.
Evet. Hı hı, kullanacağız. Yağımızı alacağız.
Ee, bazı tariflerde hani çok sevmesek de kullanmayı, katı yağ önemli.
Evet.
Katı yağ koyuyoruz.
Hepsini alacağız, evet.
Şöyle bir paket oda sıcaklığında.
Oda sıcaklığında yağımız.
Tereyağı olur mu? Sıvı yağ olur mu?
Tercihe göre değişir, tereyağı da bunun yarısı kadar olur o zaman. Çok ağır olur çünkü.
Ha, tamam.
Veya biraz ondan biraz ondan konulabilir.
Tamam.
Bir çay bardağı sıvı yağ Zehra. Şimdi bunu biraz elimizde şey yapacağız, oluşturmaya çalışacağız onu koymadan önce.
İyice eritmeye çalışacaksın.
Hı hı. Evet. Sonra vanilyasını ve kakaosunu, kabartma tozunu koyacağız.
Spor yapıyor musunuz? Bu kadar hamur işine nasıl başa çıkıyorsunuz?
Yaparız. Ama şimdi şöyle, her zaman yemiyoruz ki yani, dediğim gibi ben böyle haftalık kafamda bir liste yaparım.
Ama yemiyoruz, evet.
Mesela bir gün hamur işi yaptıysam diğer gün sebze yaparım. Sebze yaptıysam baklagillerden katarım araya.
Hmm. Öyle mi?
Hafta içi böyle düzenlememizi yaparız yani.
Sen de mi öylesin?
Ben de spor yapmayı sevmem ama dikkat ederim yediklerime.
Bunun yemekleri çok güzel olur. Ben severim, çok severim ben. De bu ara biraz kaytardım, yapmıyorum yani. <laughs>
Kakao alabilirim. İki yemek kaşığı. Dolu dolu olsun.
İyice kar olacak değil mi?
Evet, bayağı esmer bir hamur. Tamam, yeterli.
Tamam mı?
Belki lazım olur, kalsın.
Şurada dursun o zaman da e, rengine göre
Hmm.
Şimdi e, unumuzu alacağız.
ayarlayalım.
Unumuz.
Ben sana yapayım mı?
Evet, iyi olur. Evet, koyarsın. Evet, Zehra şey kabartma tozuyla vanilyasını da ilave et.
Tamam.
Hepsini birer bir şey yaparım, karışım yaparım.
Bu böyle kolay bir şey o zaman. Ben pasta deyince bir korktum.
Çok kolay. Ben yok yok ben
Ama çok da güzel oluyor.
İstiyor musun?
misafirlerime evet.
Biraz daha kakao koyalım mı? İyice kara olsun.
Dur, biraz daha
Ha?
Aslında iyi ama çok fazla olur.
koyayım. Birazcık daha. Hadi.
Neyse.
Güzel olur.
Ya ben çok seviyorum ya.
<laughs>
Hem kakao mutluluk hormonu böyle şey yapıyormuş.
Aynen valla.
Şimdi klasik böyle kurabiye kıvamı olur ya, yumuşak.
Hı hı. Bildiğimiz kurabiye şeyi, evet.
Elimizi bırakana kadar yoğuracağız onu.
Aynen. Hı hı. Onun ölçüsü var ama yine de ben kendi şeyimi katıyorum yani, bilgi şeyimi.
Ay çok güzel gözüktü bu arada.
Bunu böyle yiyebilirsin.
Rengi.
<laughs>
İnan ki çok güzel gözüktü.
Gerçekten rengi ne, ne kadar güzel oldu.
Ya çok güzel oldu.
Simsiyah.
Kolay da bir tarif.
Pudra şekeri koyduk mu? Şimdi aklıma.
Pudra şekerini onun içine mi bunun içine mi?
Buna, buna da buna da vardı bir çay bardağı.
Aa, koymadık vallahi.
Sanki şimdi aklıma geldi.
Olsun. Bizde her şey doğal. <laughs> Tekrar yoğurman gerekecek kaybolana kadar.
Hiç önemli değil. Zaten sonuçta şey tatlısı.
Bir çay bardağı mı?
Bir çay bardağı üç dört yemek kaşığı eder herhalde.
Pudra şekerini unuttuk. Un katılırken koyarsanız daha kolay olur.
Evet.
Şöyle.
Tamam.
Bak karyağdı yaptınız Nursel.
Yani
<laughs>
bir şey fark etmez. Pişmedi.
Bir bardak Hindistan cevizi.
Çiğ. Hı hı.
Başka?
Bir su bardağı da aynı o elimdeki bardakla şeker.
Şurada şeker bak. Heh. Sizin eşleriniz ne şanslı ya.
Yeterli, yeterli. Yeterli.
Ha, kızlar.
İnşallah, bilmiyorum artık.
Ha.
Yok yok canım,
<laughs>
<laughs>
biliyorlar, biliyorlar.
Biliyorlardır inşallah.
Ne muhakkaktır.
Ya niye biliyor musunuz? Şey, hayat dolusunuz. Böyle siz ki bir araya geldiniz mi?
Sağ ol siz.
Onlar da birbirini seviyorsa, damatlar da birbirini seviyorsa.
Yok, hepsi birbirine çok güzel anlaşırlar
Seviyorlar. Düşkünler.
Ben sizin evinizi gördüm.
bacanaklar, hep iyiler yani.
O yüzden biliyorum. O kadar şen şakrak bir ev ki.
Çok güzel oldu.
Şekeri nasıl şerbeti?
İki su bardağı ılık su, bir su bardağı şeker.
İki su bardağı ılık su.
Bu yumurta akı da bunu tutuyor şeyle, Hindistan cevizini tutması için, hani dağılmaması için.
Niye kaynatmıyorsun bu şerbeti?
Vallahi böyle bir tarif.
Baklavalarda falan yapıyorlar ya, kaynatıyorlar bozulmasın diye.
O ayrı bir tatlı şurupları, onun şeyi aynı, tamamen ayrı oluyor. Bu sadece keki ıslatmak için sanki.
Bildiğiniz içli köfte gibi yapıyorsun.
İçli köfte gibi açıyoruz. Tatlı kaşığıyla alayım.
Bunu şu tarafa al.
Al onu çıkar.
Dolduruyoruz.
Tamam.
Şöyle kapatıyoruz.
Oo, görüntü çok güzel.
Şöyle şöyle kapatıyoruz.
Çok beğendim. Bir ısıracaksın, içinden bembeyaz çıkacak.
Şöyle şöyle yapacağız.
Burada da ılık e, sudan yapılmış iki bardak şeker, iki bardak su şerbetimiz var. Gayet kolay bir tatlı.
Çok kolay ve hoş bir sunum oluyor.
Fırını da açayım, sonra sana yardım edelim.
Tamam. yüz seksen derece olsun.
Şöyle benim gibi güzel yoğurun.
Oo, vallahi bizden güzel yaptın. Hadi bakalım. Vermişim.
Sen şimdi bunlar piştikten sonra şerbete mi batıracaksın?
Biraz kabardı. Evet, pişip çıktıktan sonra şuruba koyacağız.
İyice bekletecek misin şurubun içinde?
Yok, sıcak sıcak yapacağız.
Hmm.
Çıkar çıkmaz.
Sonra da Hindistan cevizi serpeceksin.
Evet. Kar yağdısını yapacağız.
Hadi gelin. Hadi gelin koyalım.
yüz seksen derecede.
yüz seksende de pişsin mi?
Evet, yüz seksen güzel oluyor tatlılara.
Ne kadar sürer pişmesi?
Böyle on beş yirmi dakika pişer.
Ha, iyi, çabuk pişiyor.
Bakarız birazdan.
Aha, zaten evet. Dur sen gene yapacağım.
Şimdi şöyle şöyle mi yap? Direkt benim yaptığım gibi yapayım.
Ya hiç hiç yani kızlar becerememişsiniz.
Yarım koy şöyle ayda çevir.
Bak bir tane ben yaptım, o da sağlam duruyor. Sahibi alsın onu bence.
E tamam o zaman.
<laughs> Eline sağlık.
<laughs> Sunumu, kar yağdımız.
Rica ederim.
Hakikaten kar yağdırdın yani. Şahane. Tadı da çok güzel.
İnşallah güzel.
Bravo sana.
Çok güzel görünüyor.
Şöyle karyağdı pastamız.
Evet.